Şimdi kökün içerisindeki ondalıklı sayıları şöyle rasyonel şeklinde yazalım öncelikle. Şimdi kök içerisinde 0,16 demek. Bakın ne demektir? 16 bölü 100 demektir. Bunları ayrı ayrı kök 16 bölü kök 100 şeklinde yazabiliyoruz. 16 neyin karesi? 4'ün karesi. O zaman demek ki 4 olarak çıkacak. Kök içerisindeki 100 demek 110'un karesi olduğu için 10 olarak çıkacak. Şimdi 0,04 demek kök içerisinde 4 bölü 100 demektir. Aynı şekilde ayrı ayrı yazılacağından dolayı burası kök 4 bölü kök 100 olmuş olacak. Kök 4 demek 2'nin karesi olduğundan 2 diye çıkacak. Kök 100 de 10 diye çıkmış olacak. Şimdi 0,36'ya bakalım. Hemen şöyle 36'yı yazıyoruz. Bölü 100 diyeceğiz. Kök 36 demek, bakın şöyle ayrı ayrı yazabiliyoruz bunları. Kök 100 şeklinde. Kök 36 6'nın karesi olduğundan 6 olacak. Kök 100 de 10'un karesi olduğundan 10 olmuş olacak. Bu ikisini toplayacakmışız. Paydalar ortak olduğu için pay kısımlarını toplayabiliriz. Yani burası 6 bölü 10 olacak. 6 bölü 10. Yani bunlar aynı olduğu için birbirlerini götürdüğünde ne kalacak? 1 kalmış olacak. Olduğuna göre kök 54 sayısının x ve y cinsinden eşidi. Şimdi 54'ü buraya yazıyoruz. Asal algoritma yöntemiyle bunları öldürene kadar böleceğiz. Öldürün nereden anlayacağız? 1 olduğunda ölmüş oluyor. 2'ye böldüğümüzde burası 27 olacak. 3'e böldüğümüzde 9 olacak. 3'e böldüğümüzde 3 olacak. 3'e böldüğümüzde 1 olacak. İkizlerden bir tanesi dışarı çıkıyor. Bunlar tek olduğu için küçük Emrah. Yani küçük Emrah her zaman kökün içine yazılacak. Bu da aynı şekilde küçük Emrah içeride kalıyor. Dışarı çıkanlar 3'tür. İçeride kalanlar bakın kök 2 ve kök 3 olmuş olacak. Peki bunların her birini x ve y cinsinden yazacağız. Peki burada ne var? 2 var. 2 varsa o zaman karesini almış olacağım. Her iki tarafın karesini aldık. Bakın o zaman ne oldu? 3 ifadesi kime eşit? Y kareye eşit. Şimdi 3 gördüğüm yere ne yazacağım? Y'nin karesi yazacağım. Kök 2 gördüğüm yere x yazacağım. Kök 3 gördüğüm yere y yazmış olacağım. Demek ki burada y kare ile y'nin çarpımı üst taraflar toplanmış olacak. Burada 1 var. Y üzeri 3 olacak. Bu da çarpı x. Yani doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiş. Şimdi öncelikle 16 demek 2 üzeri 4 demektir. Bakın 2 üzeri 4'ü yazıyoruz. Üzerinde kim var? 4 eksi x var. Üssün üssünden dolayı üstler çarpılmış olacak. Yani 2 üzeri 16 eksi 4x olacak. Tabii kök içerisinde yani burada 2 var. Dikkat. Burayı düzenleyelim. 8 demek 2'nin küpü demektir. Üzerinde x var. Üssün üssünden dolayı üstler çarpılmış olacak. Yani burası da 2 üzeri 3x olacak. Şöyle yapalım. 3. derece diyelim. Şimdi 2'yi yazıyoruz. Bakın şurada.
Dikkat! İçerideki üslü ifade pay kısmına, dışarıdaki derece payda yazılmış olacak. Eşittir. İçerideki ifadeyi aynen yazdığımızda şuradaki üst kuvveti pay kısmına, dışarıdaki dereceyi buraya yazdık. Demek ki burası 3'ler gittiği için x olacak. Üslü ifadelerde ikiler ortaksa, eşitlik varsa üstler eşitlenmiş olacak. 16 2'ye böldüğümde 8, 4 2'ye böldüğümde 2x olmuş olacak. Sadeleştirdim. Eşittir x. Bunu karşı tarafa attığımızda 8 eşittir 3x olacak. X'i sorduğu için her tarafı 3'e böldüğümüzde x'imiz 8 bölü 3 olacak. Doğru seçenek C seçeneği. Köklü ifadelerde toplama çıkarma işlemi yapılırken mutlaka içerideki ifadenin aynı olması gerekiyor. O zaman şu ifadeyi, kök 12 ifadesini bakın şöyle yazacağım. A kök B şeklinde yazacağım ki eşit olsun. Bu 4 çarpı 3'tür, yani 2 kök 3 olarak yazmış olacağız. Şimdi bakın kökün içindekiler ortak olduğu için toplayabiliriz. 2 ile 1'i topladığımızda 3, yani 3 tane kök 3 olmuş olacak. Demek ki burada şöyle yapalım. A artı B 3 kök 3 olacak. Şimdi peki 3 kök 3 hangi iki tam sayı arasında? Öncelikle şöyle yapalım. Kök 3'ü direkt yazdık. Dışarıdaki, bakın dışarıdaki 3 ifadesi şu derece üstüne atlıyor, içeri giriyor. Yani burası kök 27 olmuş olacak. Peki kök 27 hangi iki tam sayı arasında? Hemen kök 27'yi yazıyoruz. Kök 27'den bir önceki tam karemiz kök 25'tir. Bir sonraki zaten otomatikman ne oluyor? 36 olmuş oluyor. Demek ki bu ifade 5 ile 6 arasında. Peki 25 ile 27 arasında 2 var. Bakın bunun arasında 9 var. Hangisine daha yakın? Tabii ki de 5'e yakın. Demek ki A artı B 5'e yakın bir ifade olacak. Bu elendi. A artı B 5'e yakın olacak. Bu elendi. A artı B 5'e yakın olacak. Bakın şu elendi. Bakın iki seçenek kaldı. C ve D. Şimdi bakalım B eksi A'ya. 2 kök 3 ile kök 3'ü çıkardığımızda kök 3 olmuş olacak. Demek ki A eksi B de kök 3 olacak. Peki kök 3'ü yazıyoruz. Kök 3'ten bir önceki tam karemiz nedir? Tabii ki de kök 1'dir. Sonraki kök 4'tür. Peki burada 2 var değil mi? Burada ne var? 1 var. Demek ki bu ifade 1 ile 2 arasında. Kime yakın? 2'ye daha yakın. Peki 2'ye yakın hangisinde olmuş olacak? Bir kere B eksi A yanlış yerde. 2'ye yakın olacak. Yani burada düzeltelim. Şimdi şuradaki ifade 2'ye yakın olacaksa 1.8 olmuş olacak. Şimdi C seçeneğine bakalım. C seçeneği elenmiş oldu. 2 ile 3 arasında olamaz. Bu gitti. Doğru seçeneğimiz E seçeneği. Bakın B eksi A'yı yazdığımızda 1 ile 2 arasında olacak. Evet ama 2'ye daha yakın olacak. Bakın burada. A artı B'ye baktığımızda 5 ile 6 arasında olacak. 5'e yakın olacak. Evet burada. Doğru seçenek E seçeneği.
Şimdi paydayı düzenleyelim. Şimdi şöyle yapalım. Kök 2 ile kök 8'i çarptığımızda çarpabiliriz çünkü derece aynı. Ne olur? Kök 16 artı 1 bölü kök 2 olmuş olacak. Bu payda kısmı. Kök 16 demek 16 4'ün karesi olduğundan 4 diye çıkar. 1 ile toplandığında 5 bölü kök 2 olmuş olacak. Üzerinde kim var? Kök 18 var. Birinciyi aynen yazıyoruz. Bakın birinciyi aynen yazdık. Çarpı diyorum. İkinciyi ters çevirdiğimizde bakın şöyle yazacağız. Bunlar derece aynı. O zaman içerideki sayıyı çarpabilirim. Yani burası 36 olacak. Bölü 5 olacak. Kök 36 demek 6'nın karesi olduğundan 6 çıkacak. Burası 6 bölü 5 olarak bulunmuş olacak. Şimdi birinci kısımda eğer burası verilmiyorsa 2'dir. 2 ile 3'ü çarptığımızda 6 demek ki burası 6. dereceden kök x olmuş olacak. Şuraya bakalım. Şimdi 8 demek 2'nin küpü demektir. 2'nin küpü bakın bunlar gitti. Demek ki burası ne olacak? 2 kök 8 olmuş olacak. Peki buradaki 2 ifadesini 8'in içerisine alacağım. Yani buradaki 2 üzerine atlayacak. 2'nin karesi olarak buraya gelmiş olacak. Yani burası 8 çarpı 4'ten 32 olmuş olacak. Peki burası 6. Burasının da 6 olması lazım. O zaman demek ki burası nedir? 2 üzeri 5'tir zaten. Ben bunu 6 yapmam için 3 ile çarpacağım. Burayı da 3 ile çarpıyorum. Demek ki 6. dereceden 2 üzeri ne oldu? 8 olmuş, 15 olmuş oldu. Bu da kime eşit? 6. dereceden kök x'e. 6'ları kaldırırsak demek ki x'imiz kime eşit olacak? 2 üzeri 15 eşit olacak. Doğru seçenek B. Şimdi öncelikle burada çarpmadan önce düzenleyelim. Burada kök 3 parantezini alırsak ne olur? Parantezi almak demek bölmek demektir. Kök 6'yı kök 3'e bölmek için bakın şurayı şöyle ayıralım. Burası kök 3 çarpı kök 2 demektir. Kök 3'ler gider, ne kalacak? Kök 2 kalmış olacak. Kök 3'ü kök 3'e bölersem zaten 1 olmuş olacak. Aynı şekilde kök 8 parantezini alırsak parantezi almak demek bölmek demektir. Mesela biz 4'ü kime böleceğiz? Kök 8'e bölmüş olacağız. Peki ne yapıyorduk? Eşleniyle çarpıyorduk. Yani bu kök 8 olmuş olacaktı. 4 kök 8 bölü burası ne olacak? 8 olacak. Bunları sadeleştirdiğimizde burası 2 olmuş olacak. Peki bu neydi? 2 kök 2 demekti kök 8. 2'ler gidince burası ne olacak? Bakın kök 8 parantezine aldığımızda 4 yerine ne yazacağız? Kök 2 yazmış olacağız. Kök 8'i kök 8'e bölersek ne olacak? 1 olacak. Bunları çarpalım. Şimdi çarptığımızda kök 8 ile kök 3'ü çarptığımızda ne olacak? Kök içerisinde 24 olmuş olacak. Peki bunlar iki kare farkı olduğu için bir tanesinin karesini almış olacağız. Yani kök 2'nin karesi eksi 1'in karesinden 1 olmuş olacak. Şimdi 24 demek 6 ile 4'ün çarpımı demektir. Yani burası kök 6 çarpı kök 4 demektir. 4 2'nin karesi olduğundan burası 2 kök 6 olarak cevabımız D olarak bulunmuş olacak.
Üslü ifadelerde eğer çarpma işlemi yapılabiliyorsa üst kuvvetlerin eşit olması gerekiyordu. O zaman şuraya bakalım. Burası nedir? Kök 2 artı 1 üzeri değil mi? 2016 çarpı kök 2 artı 1 şeklinde parçalayalım. Amacımız şuna benzetmek. O zaman bakın bunları biz artık çarpabiliriz. Yani kök 2 eksi 1 çarpı burası kök 2 artı 1 oldu. En yukarıdaki ifademiz neydi zaten? 2016 idi. Şöyle yapalım. Şimdi 2016 düzenleyelim burası. Şimdi çarpı ne olacak? Kök 2 artı 1 olacak. Peki bu iki kare farkı olduğu için şu eksili olan kısımların karesini almamız yeterli. Yani 2 eksi 1'den burası ne olacak? 1 olmuş olacak. 1 üzeri 2016 1'dir. Demek ki ne kalacak geriye? D seçeneği kalmış olacak. Şimdi öncelikle burada şuradaki verilen ifadeye A diyelim ve taraf tarafa çarpalım. O zaman ne olur? Bakın taraf tarafa çarptık ama dikkat ederseniz iki kare farkı olmuş oldu. Yani iki kare farkında şuradaki ortadaki eksiği kenara yazıyoruz. Ve bunun uç noktasının karesini alıyoruz. Yani kök içerisinde 17 eksi x'in karesi demek 17 eksi x demektir. Aynı şekilde kök içerisinde 1 eksi x'in karesi 1 eksi x demektir. Bu da kime eşit? 8 çarpı a'ya eşit. Çünkü bunları da çarpıyoruz. Şimdi burada eksiği dağıtırsak eksi 1 artı x olmuş oldu. Yani bu x'ler gitti. 17 ile 1'i çıkardığımda 16 olacak. 16 eşittir 8 çarpı a. Her tarafı 8'e böldüğümüzde a'mız ne olacak? 2 olmuş olacak. Demek ki zaten bize a'yı istediği için seçeneğimiz C seçeneği olacak. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi öncelikle bunları biz mutlaka eşleniğiyle çarpmak zorundayız. O zaman böyle bir yapalım. Burayı da aynı şekilde 4 eksi kök 15 ile çarpacağım. Şimdi 4 artı kök 15'te 1'i çarptığımda zaten 4 artı kök 15 olmuş olacak. Bölü 2 kare fark olacağından dolayı 4'ün karesi 16, kök 5'in karesi 15 çıkardığımızda 1 olmuş olacak. Devam edelim. Şimdi 4 eksi kök 15. Bakın şurası 4 eksi kök 15 olacak. Yine aynı şekilde çarpımları 1 olmuş olacak. Şimdi bunlar toplandığında 8 olacak. Şimdi 8 sayısı nedir? Rasyonel bir sayıdır. İrrasyonel sayı değildir. O zaman burası gitti. Negatif tam sayıdır? Değil. Negatif olmadı. Bu da gitti. A'mız çift sayıdır. Evet, kesinlikle doğrudur. Yani yalnız 3 seçeneği, yani C seçeneği doğru olmuş olacak. Şimdi A sayısı kök 37 artı 5'tir. Şimdi burada A yerine şu ifadeyi yazınca eksi 5 ile artı 5'i toplayınca gider. Yani demek ki ne kalacak? Kök 37'nin karesi. Kök 37'nin karesi demek burada görünmeyen 2 vardı. Bunlar gider. Yukarıda 37 olmuş olacak. Şimdi buradaki ifadeye bakalım. Bir fazlası bakın kök 37 artı 6 olacak. Burası da bakın 5'te çıkardığımızda eksi 6 olmuş oluyor. Yani burası kök 37 eksi 6 olacak. 2 kare fark olduğu için eksiği hemen buraya yazdık. Kök 37'nin karesi 37. 6'nın karesi 36. Farkı ne olacak? 1 olmuş olacak. Demek ki doğru cevabımız E seçeneği olacak. Şimdi öncelikle bizim şöyle bir kuralımız vardı. Şöyle bir kökümüz var. İçerisinde atıyorum burası A olsun veya burası artı eksi olsun. Kök içerisinde bakın 2 olmak zorunda. Kök içerisinde B olmuş olsun. Mutlaka ve mutlaka kök B'nin şuradaki katsayısı 2 olmak zorunda. Şimdi eğer 2 ise bu B'nin çarpanları ne olsun? M ve N olmuş olsun. Eğer toplamları A'yı verdiyse nasıl yazıyoruz? Kök M artı eksi kök N şeklinde. Yani burada artı varsa artı, bakın şurada, eksi varsa eksi. Şimdi o zaman bakın dikkat ederseniz burada 4 var, 2 yok. O zaman demek ki biz burada 2 yapmaya çalışacağız. 2 çarpı 2 ya, bir tane 2'yi içeri almış olacağız. O zaman şöyle yapalım. Şimdi 21'i yazdık. 2'nin karesi olarak 20'nin yanına geldi mi bir tane 2 geldi. O zaman ne oldu? Bakın şöyle 2 kök değil mi? 80 olmuş olacak. Eksi en sonunda bir kök 5'imiz var. Şimdi burada bakın 80'in çarpanlarının toplamı 21 olacak. Kim o? 16 ile 5'tir. Verdi mi? Evet verdi 21'i. O zaman nasıl yazıyoruz? Kök 16 burada artı var. Artı kök 5 şeklinde yazıyoruz. Dışarıda eksi kök 5'imiz var. Bakın bunlar birbirini götürdü. Kök 16 demek 4'ün karesi olacağından dolayı 4 olarak çıkacak. Doğru seçenek C seçeneği olmuş olacak.